Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Mezopotamya ovalarındaki yolculuğumuz devam ediyor. Mardin'in en iyi çayını ben içerim diyen, gördüğünüz gibi yanından da kırmızı tarağını eksik etmeyen değerli dostlarımız bir abimiz var. Çok sempatik bir abimiz. İsim ne abi?
Selman Çınar.
Selman abi.
Evet.
Tam bir çınarsın be abi.
Tabii Çınar. Sal.
Mardin'in çınarıyım diyor musun abi?
Ha, Mardin Çınarı.
Oynayana diyorsun her yer pis, oynamayana yer dar diyorsun değil mi abi?
Tabii tabii öyle.
Selman abi şekersiz içmem diyorsun.
İçiyorum şeker içer.
Öyle mi?
Öyle.
Şekeri ata ata şeker gibi adam olmuşsun Selman abi.
Tamam abi.
Selman abi keyfin nasıl?
Öyle. İyi Allah'a şükür geç.
Selman abi dedi ki bu çayı içmeden gidemem kardeş dedi. Çay dostluk mudur?
Dostluk, muhabbet güzel bir şeydir. Say saygıdır ha.
Güzeldir değil mi? Çaysız olmaz mı diyorsun?
Olmaz ha.
Mardinli çaysız duramaz mı diyorsun?
Ha tabii.
Abi bir kayanın üstüne ikimiz oturduk, ikimize bu kaya dar abi. <laughs> Nasıl sığdık bu kaya?
Yerimiz iyidir hadi.
<laughs> İyi iyi bir çek bakayım.
Yerimiz oturduğumuz yer iyidir.
Abi içinde şeker kalmadı yalnız Selman abi. <laughs> Çek bakayım Selman abi. Selman abi bölgenin en şık adamı abi. Kendine özgü tarzı var.
Teşekkür ederim.
Çek bakayım Selman abi. Nasıl içiliyor Mardin'de çay? Yarasın be Selman abi be. Günde kaç bardak içersin?
Günde
Günde kaç bardak çay içiyorsun?
bir demlik boşa içiyorum, bir demlik çay içiyorum.
Allah Allah.
Vallahi.
Çok seviyorsun.
Tabii çok seviyorum.
Kaliteli midir Mardin'in çayı?
Kalitelidir ha.
Eyvallah abi. Çekelim be Selman abi. Dostluğa içerim sen.
Kusura bakma ben biraz heyecanlıyorum ondan.
Yok be abi. Sende ne heyecanı be.
Da
Selman abi yaş kaç?
yaş altmış üç doğumluyum. sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz altmış üç.
Yani elli dokuz, elli sekiz elli dokuz yaşındasın.
elli sekize girmiş. Ha, yılbaşı da tam elli sekiz oluyor.
Eyvallah. Peki bu tarak neyin nesi abi?
Tarak saçım
Tarıyorsun.
tar ha, tarıyorum.
Vallahi de bir tarasana bir göreyim ya. Nasıl yapıyorsun?
Ya da boş ver ya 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 ya.
Ya yapma. Allah'ını seversen ya. İyi de tarak gözüktü be abi. Al burada.
E, çok kurcalamamız ya.
Abi yap bakalım hadi nasıl tarıyorsun?
E, dedi, e, ben dedim uzatma o kadar ha.
Ay senin var ya. Vallahi saç tarayışını yesinler be Selman abi.
Ha.
Yakışıklı adamsın ha.
Öyle.
Esmer yakışıklısın.
Esmer yaşlı.
Eyvallah abim be. Selman abi sağ olsun tam gidiyorduk dedi ki Harun Bey dedi.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Burada dedi çayı geri çevirmek dedi. Hiç iyi bir şey değil dedi. Çayı iç öyle git dedi. Karşılıklı Selman abiyle ne yapıyoruz? Mardin Ovası'nda arkamızda da gördüğünüz gibi Türkiye'nin en kaliteli koyunları, hayvanları otlamaya devam ediyorlar.
Tabii.
Çayımızı içiyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında, programımızın bu bölümünde sosyal bir projeye dikkat çekelim istedik.
Atık Dönüşüm Okulu'ndayız, Mardin'deyiz, Kızıltepe'deyiz. Sloganı gördünüz. Rengarenk burada el emeği, göz nuru, topları, bebekleri de görüyorsunuz. Bunların hepsi el emeği, göz nuru. Buradan bir top alıyorsunuz. Şehit çocuklarına, gazilere, hatta hatta ihtiyacı olanlara da bir top hediye etmiş oluyorsunuz diyorsunuz. Sloganı gösterdim. Şöyle bırakıyorum. Hemen şuradan başlıyorum. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sizleri gördük, iyi olduk. Mardin'e geçen sene gelmiştim değerli dostlar ama merkeze gelmiştim. Kızıltepe'ye ilk defa geliyorum. Şu anda ne yapıyoruz hanımefendi?
Kapı süsü yapıyoruz.
Kapı süsü.
Evet, bu demet çiçekleri atıyorlar ya. Bu kağıtları kullanıp değerlendirip kapı süsü yapıyoruz.
Evet. Ablacığım bir laf var, sepet sepet yumurta, sakın ha beni unutma. Sen ne yapıyorsun ablam?
Biz de atık kağıtlardan şey yapıyoruz, sepet yapıyoruz, saksı yapıyoruz, ekmek sepetleri yapıyoruz.
Şimdi efendim bu
Bu bunlar şeydir, bunlar sazlık kamışları ayrı.
tamam sazlı
Bunlar da atık kağıtlardan. Ekmek ekmek alıyoruz.
kağıtlardan.
Ekmeğin üstündeki kağıtları değerlendiriyoruz.
Evet.
Çöpe atmıyoruz.
Ablacığım siz?
Ben de şey hmm, artak şey bezlerden supla yapıyorum.
Rengarenk. Evet değerli dostlarımız, orada da görüyoruz. Şöyle şunu da şöyle bırakayım. Burada gördüğünüz gibi bitmiş halleri var. Rengarenk. Tabii ki Kızıltepeli anneleri bir kez daha ablaları yürekten tebrik ediyoruz. Ayrıca kurs görmek isteyenler olursa da sanıyorum kapı herkese açık. Evet ablacığım sen ne yapıyorsun?
Ben de ekmek sepetleri, atık kumaşlarımızdan kalan eski ninelerimizin kullandığı ip yapıyoruz halaklarla, kumaşlarımızla, şu kumaşlarımızla. İplik haline getiriyoruz. Eski teşiler, yün eğirmek diyorlar. Onlardan da böyle suplalar, ekmeklikler, nihaleler, şöyle bitmiş hali yapıyoruz.
Oh oh. Maşallah şuraya bakın. Bunlar hepsi el emeği, göz nuru değerli dostlarımız. Sana geldik ablacığım.
Atık kumaşlardan top yapıyoruz biz.
Aynı zamanda da organik.
Ee, tabii ki, tabii ki.
Yani kafaya da çarpsa, ayağınla tepsen de bir şey olmayacak.
Evet, çocukları kesinlikle öyle, evet.
Stres topu gibi bir şey değerli dostlar bu. Evet, bu toptan alan herkes aynı zamanda bir tane şehit çocuğuna, gazi çocuğuna ve ihtiyaç sahiplerine de diyelim yine katkıda bulunmuş oluyor.
Evet, evet. Aynen öyle. Evet.
Rengarenk değerli dostlar gördüğünüz gibi. Efendim nasılsınız? Sizi tanıyalım.
Teşekkürler, iyiyim. Hoş geldiniz. Ben Dilek Çam. Ee, Kızıltepe Üreten Kadınlar Kooperatif Başkanıyım. Ee, Burada kadınlarımızın yaptığı, siz de dolaştığınız Kızıltepe Atık Dönüşüm Okulu'nda atık maddelerimizi değerlendirdik. Güzel suplalar, sepetler yaptık. Bunların, e, bunlardan elde ettiğimiz gelirle e, şehit yakınlarına e, bir katkı sunmakta amacımız. Yöresel bebeklerimiz var, el emeği çantalarımız var. Çok da
Tabii bunların özelliği organik olmaları.
tabii kesinlikle bebeklerimizin organik.
Yani piyasa mallarına bakarak daha zararsız, daha az kimyasal, hemen hemen hiç neredeyse.
Çocuklarımız gönül rahatlığıyla oynayabilirler. Hiçbir şekilde katkı maddesi yok.
Eyvallah.
Yabancı bir ürün yok.
Çantaları da size soralım efendim.
Çantalarımız da aynı şekilde yine nakıştan yapılan hem el, el emeği göz nuru. Bu çantaları yine kadınlarımız üretti. Öğretmenimiz eşliğinde öğrenerek kadınlarımız üretti. Birçok örneği de var hazırda gördüğünüz gibi. Bunlar da şu an hem tanıtılmaya hem de satışa çıkmış durumda.
Evet, yolunuzu efendim Kızıltepe'ye düşürüyorsunuz. Anneleri, ablaları, çocukları ve Mardin'i, Kızıltepe'yi, Türkiye'yi mutlu etmek istiyorsanız gözünüzle önce bakıyorsunuz, sonra da hediyenizi alıyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda ekranlarınıza Türkiye'nin güler yüzü geliyor. Bir de diğer güler yüzü de hemen sağ tarafımda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi isim nedir?
Musa Koçhan.
Ne?
Musa Koçhan.
Musa. Abi ne güzel ismin var. Musa abi yaş kaç? kırk beş var mı?
Var da yetmiş altı falan.
yetmiş altı yaşındasın.
Ha, ha.
Musa abi ben bu güneşte Mardin'de hava sıcak Kızıltepe'de yanıyorum. Sen böyle nasıl?
Yok, biz alışmışız.
Vücut alışık mı? Şimdi bize şöyle bir kıyafeti bir tanıtsan.
Evet.
Kıyafeti diyorum bir tanıtsan.
Elbisedir yani cekettir, fistandır.
Ha, tamam bu ceket, bunu biliyorum.
Ha, ha.
Bu ne Musa abi?
Bu da biz şey, dismal diyoruz. Çefi.
Çefil diyorsun abi.
Ha.
Bu ne? Burada bir siyah bandana var.
Agal var.
Aga var abi.
Evet.
O biri zaten elbise.
Elbise de bu.
Yani tam bir tarz yapmışsın. Tesbih olmadan olmaz mı?
Olur, niye olmaz?
Kehribar mı? Ne çekiyorsun?
Yok yok, kendi değil.
Yağ sabır mı çekiyorsun?
Sabırdır işte.
Bir çek bir yağ sabır çek ya. Senin lehçen çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.